Adını görünce Uğur Bey ben ilk defa görüyorum. <laughs>
Ağlamazsan.
Neyi ilk defa görüyorsun Ayşe?
O kelimeyi söyleyemiyorum ben Uğur Bey.
Hangi...
O kadar yabancı ki bana.
Hı?
Şimdiye kadar neredeydiniz?
Mikrofona konuş. Ömür, mikrofonu tutsana Ömür sen.
Ben tanıyamadım Seda Hanım. Resmen dedim Talip bu mu? Sonradan benim babam deyince ayıktım. Yemin ederim bak.
Sen bile tanımadın.
Siz eş... Aa.
Evet vallahi tanımadım.
Kızım şimdi
Bak sana
Hiç
Ayşe nasıl tanısın?
yeminle konuşuyorum.
görmedim Seda Hanım, hiç.
Yemin billah tanımadım.
İlk defa görüyorum.
4 yaşından beri görüşemiyorum
Kızım üzülme lütfen.
Recep abi.
Ağlama Ayşe.
Peki ekran başındaki bir şaşkınlık.
Kızım kalkar mısın oradan?
Dur, bir dakika, dur, dur yapma.
Bir saniye bir dur Zeynep'ciğim, bir saniye dur, bir saniye bir şey anlatmak istiyorum.
Zeynep abla yapma öyle. Yapma.
Ekran başındaki seyircilerimiz bir şaşkınlık yaşadı muhtemelen.
Ben de çok çok şaşırdım Seda Hanım.
4 yaşındaymış Ayşe, Zeynep ve Recep abi boşandıklarında.
<laughs> Konuşamıyorum bile.
Ayşe o günden bugüne babasını hiç görmemiş. Abi niye görmedin kızını?
İlk defa, ilk defa. <laughs>
Şimdi bir aksilikler oldu. Sürekli böyle devam ettiği için.
Ne aksilik olabilir ya?
Şimdi kızım daha sonra evet ayrıldım.
Sen annemden ayrıldın. Annem tek başına yapmadı o çocuğu.
Evet beraber şey yaptık. Ya şey yapmadık.
<laughs> İsteyen insan, görmek isteyen insan görürdü. <laughs> Arar bulurdu.
Buldum ben. Devamlı irtibat halinde resminle beraber kalbimde sakladım kızım.
Kimle irtibat halindeydiniz?
Ben soruydum devamlı böyle sürekli.
Kimden soruyordunuz?
Siz, yok yabancılarla konuşma şeyimiz fırsatımız olmadı yani devamlı sürekli böyle.
Yabancılardan. Niye benimle konuşmadınız?
O yüzden kızım
Gelip görmek isteseydiniz görürdünüz.
şimdi küçükken olduğu için mecbur bırakmak zorunda kaldım annenin yanında o yüzden.
Seda Hanım araya girdim. Ben hiçbir zaman yasaklamadım. Evladıdır görebilirdi. Hiçbir zaman yasaklamadım yani.
Gelmedi mi görmeye? Görmeye gelmedi mi Recep abi?
Hayır gelmedi.
Neden gelmedi Zeynep?
Bir telefon bile açmadı Seda Hanım ya.
Bilmiyorum Seda Hanım.
Ben takip ediyordum diyor. Başkalarından takip ediyormuş.
Şimdi bunu ekran başındakiler bilsin istiyorum Zeynep. Şöyle algılayan olabilir. Acaba Zeynep mi kızını göstermedi?
Hayır Seda Hanım, kesinlikle öyle bir şey yok.
Hayır Seda Hanım.
Abi niye gidip görmedin çocuğunu?
Şimdi
Şartları niye zorlamadın abicim?
zorlamadığımız şey yaptığımızda bir de babamız 90 yılında öldü. 91 yılında şey yaptı. Ondan sonra annem öldükten sonra 93 96 yıllarında da abim öldü. Yani böyle aksilikler oldu. Ondan sonra benim bir kızım var. Engelli olarak küçüğüm. Onunla uğraşırken hastanelerde.
Bu kızını ihmal ettin.
Yani bir günü ihmal ettiniz yani.
O kızınla uğraşırken o diğer hanımdan mı öbür kız?
Evet. Bir aksilik. Evet. Evet.
Peki ama senin cüzdanında Ayşe'nin küçüklük resmi var, onu taşıyorsun.
Evet. Evet. Yani kalbimle yattı kalktı hep taşıyorum. Çünkü bu da benim evladım sonuçta.
O fotoğrafı gösterelim.
Doğru.
Resmini taşıyacağına yanımda olsaydın keşke. Yanımda olman benim için daha önemliydi.
Yavaş yavaş.
Resim taşımakla bir şey olmuyor yani. Gelip sahip çıkman daha önemli bana.
Doğru, doğru.
Zeynep, bir şey söyleyeceğim.
Bundan sonra inşallah çıkarız.
Efendim Seda Hanım.
Canım benim, güzel arkadaşım. Ayşe niye kalkmasını istedim biliyor musun? Ayşe'nin bunca yıl içinde biriktirdikleri var.
Evet Seda Hanım.
İşte babası karşısında konuşsun.
Anneme bile anlatamadığım o kadar çok şey var ki.
Ya biliyorum yavrum.
Burada her şeyi konuşmak istemedim ama <laughs> birikti artık dediğiniz gibi.
Bırak da anlatsın, içindekileri döksün.
Benim gözlerimde hep bir hüzün, hep bir burukluk oldu. Ne kadar gülsem de bu kız soğuk diyorlar bana. Ne yaşadığımı bilmiyorlar ki.
Recep abi sen de özledin değil mi Ayşe'yi?
Evet, zaten benim kardeşim rahatsızdı.
Benim hep gülüşlerim yarım kaldı. <laughs>
O televizyonda görünce bana söyledi.
Evet.
Ben dedim doğrudur. Bir baktım. Ondan sonra zaten devamlı irtibat haline girdim yani.
Sen televizyonda gördün kızını.
Evet.
Kaç yıl sonra ilk defa gördün?
23 yıl sonra.
23 yıl sonra ilk kez kızını gördün televizyonda.
Evet, evet, evet.
Ayşe işte baban karşında, yıllardır içinde biriktirdiklerini dök annem.
Her şeyde kızım sen haklısın bu zamana kadar yani şey olarak. Annen iyi kötü, iyi kötü büyütün.
Haklı olmam bir şeyi değiştirmiyor. Keşke haklı olmasam. Haklı olmak istemiyorum ben. <laughs> Benim dedem sağydı. Ben baba <laughs> o kelimeyi söyleyemiyorum bile, zorlanıyorum. Hiç kullanmadığım bir kelime olduğu için. O kadar uzak ki bana Seda Hanım. Başkaları hep babalarını anlattı. Kız çocuklar işte babaya düşkün olur. Arkadaşlarım sürekli anlatıyorlar. Hep benim içimde bir imrenti oldu. Kıskanmak değil asla. Acaba babam hani bana mı benziyor? Nasıl birisi? Biz çok zorluklar çektik Seda Hanım, çok.
Doğru.
Ayşe babana benziyorsun gerçekten.
Hiç yanımda yoktu.
Gerçekten benziyorsun.
Annem hep söylüyor zaten, ona benziyorsun.
Benziyorsun.